Herkese merhaba, Öğrenci Baksana'ya hoş geldiniz. Bugün Bilge ile beraberiz. Bilge, öncelikle geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Ee, aslında birazcık daha hani videonun isminden de anlaşılacağı gibi üniversiteyi ve aslında birazcık da bölümü konuşacağımız bir video olacak. Ama öncelikle seni tanımak isterim. Ee, kimsin şu an, neredesin, neler yapıyorsun, kaçıncı sınıfsın?
Merhaba Zeynep, hoş buldum. Ben teşekkür ederim çağırdığınız için. Ee, Ben Bilge, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım. Birinci sınıfım bitti, şu an ikiye geçtim. Ee, Marmara'dayım <laughs> ve Öğrenci Baksana'dayım şu an.
Süper. Ee, aslında hani birazcık da okulu hem böyle senin hikayeni en başta dinlemek istiyorum. Sonrasında sosyal hayat ve aslında akademiklik ve iş diye böyle yavaş yavaş bitirmek istiyorum. Başlangıçta neden Marmara'yı tercih ettin? Neden halkla ilişkiler istemiştin?
Aslında Marmara'ya ben çok ön yargılıydım ve hiç yazmak istemiyordum yani. Özellikle sınav senemde hiç istemiyordum. Marmara ne falan yapıyordum yani. Sonra birinci tercihim oldu. Orası ayrı bir mevzu. Ee, ya ben hep başından beri iletişim okumak istiyordum aslında. Zaten sınavda da sözel çözdüm sadece. Hani diğer bölümleri hiç düşünmemiştim, aklımda yoktu. İletişim fakültelerine baktım ve devlet okulu istediğimi biliyordum. Ee, ilk başta Hacettepe diye düşünmüştüm. Sonra oranın dili Türkçe olduğu için İstanbul'da Türkçeydi. O yüzden bir tek elimde Marmara kaldı gibi bir şey oldu. İlk tercihim Marmara'ydı ve geldi orası da. Bu şekilde gelişti benim.
Süper. Aslında hani hem böyle hazırlık işte İngilizce bölümü onlara da daha sonrasında akademik kısımda geleceğim. Ama aslında şunu da sormak istiyorum. Marmara Üniversitesi zaten çok büyük bir üniversite. Kampüsleri farklı farklı yerlerde. Sizin fakültenizin bölümünüzün kampüsü neredeydi ve birazcık da aslında kampüs hayatından da bize bahsedebilir misin?
Tabii. E, İletişim Fakültesi Göztepe'de. Göztepe'de kalan sayılı fakültelerden biri de biziz. Taşınıyor yavaş yavaş şu an. Taşındığı için de aslında kampüsümüzde çok fazla bölüm kalmadı. Çok fazla insan da yok. Hani o Marmara'nın bilinen kalabalık kampüsünü biz çok yaşamıyoruz aslında. Daha çok diğer kampüsler o şekildedir diye düşünüyorum. Bizim kampüsümüz e, tabii vize final zamanı daha kalabalık oluyor. Yani kafelerde falan daha zor yer buluyorsun atıyorum ama genel olarak sakin bir okul diyebilirim. Yeşillik içerisinde o önemli bir artı mesela. Hani diğer çoğu üniversite özellikle özeller çok apartman dairesi oldu. Hani kampüs ortamı çok olmuyor ama Göztepe'de biz o konuda daha şanslıyız. Böyle çardakta oturup arkadaşlarınızla keyifli sohbet edebiliyorsunuz. Çayınızı kahvenizi içiyorsunuz falan. Gayet güzel yani kampüsümüz.
Süper. Aslında hani hem kampüsle beraber aslında anlattın da lokasyonu da sormak istiyorum. Mesela işte hani arkadaşlarla Kadıköy'e gidelim dediğinizde hani yakınlığı ne kadar? Hani çünkü hiç İstanbul'u bilmeyen şu an hani şehir dışından gelecek arkadaşlarımız da olacak. Onlara böyle betimlemek istersen lokasyonu nasıl anlatırsın?
Ee, okulumuzun önünde zaten duraklar var. Hem otobüs geçiyor hem minibüs geçiyor. Kadıköy'e on dakikada falan çok rahat gidebiliyoruz. Hani aşağısı Kadıköy, yukarısı cadde tarafı. Hani istersen caddeye git, istersen Kadıköy'e git. Beşiktaş'a da yakın aslında Kadıköy'e gittiğinde direkt Beşiktaş'a da geçebiliyorsun. Okulun karşısında zaten kafeler var. Hani sosyal olarak hiç zorlanmazsınız. Çok merkezi bir konumda zaten okul. Ulaşım açısından da sıkıntı olmuyor. Marmaray'a çok yakın zaten. Yine Fener yolunda inerseniz on on beş dakikalık yürümeyle okula ulaşabiliyorsunuz kolaylıkla. Yani ulaşım konusunda hiç sıkıntı çekmezler kimse yani.
Harika aslında. Süper. Aslında ulaşım özellikle İstanbul'da çok çok önemli olduğu için bence arkadaşlarımızın tercih e, listelerinde önemli bir rolde oynayacak diye düşünüyorum.
Yani.
Aslında birazcık da sosyal hayattan da bahsettin. Hani hem kafelerde vesairede hani çok rahatça sosyalleşebiliyoruz diye. E, peki ya işte kulüpler nasıl ilgi mesela sen ilgi duyduğun bir kulüp bulabildin mi? Kulüp hayatı nasıl birazcık da sosyal aktiviteler?
Kulüpte çok fazla kulüp var aslında okulda. Ben şu an işletme kulübündeyim. İki yıldır işletmedeyim. Bu sene yönetim kurulunda genel sekreterlik yapmaya başladım. Ee, İletişim Fakülte, İşletme Fakültesi hem network açısından çok önemli. Hani bir sürü firmayla birebir aslında bağlantı sağlıyor size. C V'nize çok olumlu etkiler yaratıyor diyebilirim. Hani kolay iş imkanı açısından bu şekilde bir kariyer kulübü önemli bir etken. Ama aynı zamanda hobi isterseniz de bir sürü hobi kulüpleri de var. Kendinize göre. Ben mesela geçen dönem yoga ve meditasyon kulübündeydim. O da çok keyifliydi. Güzel etkinlikler oldu. Hani bu şekilde farklı alanlarda bulabileceğinizi düşünüyorum yani. En kötü siz açarsınız hiç yoksa okulda. Böyle de imkan var yani.
Evet aslında kendileri de açabiliyorlar yeterli hani sayıya da ulaştığında hem de çok da gördük biz hani kendi arkadaşlarımızdan da çok çok görüyorduk.
Aynen.
Peki ya bu e, sosyal ortam, arkadaş ortamını mesela hani en çok nerelerden edinebilirler sence? Kulüplerden mi sen daha çok edindin yoksa hazırlıkta okumuşsun, hazırlıktan mı? Sence hani böyle öznel bir şey söylemek istersen bu nasıl bir şey olur?
Tabii. Bizim hazırlığımız da Göztepe kampüsündeydi. Ee, şimdi hazırlık sınıfları çok karışık. Hani farklı bölümlerden bir sürü insanlar var. Arkadaş ediniyorsunuz ama bizim okulda çok ayrı kampüsler olduğu için atıyorum tıp, mühendislik başı büyükte işte güzel sanatlar farklı bir yer. Gerçi onların hazırlığı yok. İşte hani sürekli farklı bölümlerde, e, farklı kampüslerde olduğu için Göztepe'de insan bulmak biraz zor oluyor. O yüzden görüşme açısından da sıkıntılı. Hani hazırlıkta Göztepe'de ya da atıyorum başı büyükteyseniz ancak kendi çevrenizden insanlarla görüşebilirsiniz. Hazırlıkta tabii ki arkadaş ediniyorsunuz ama hani bölümleriniz farklıysa çok görüşme imkanı olmuyor. Çünkü kampüsler de uzak birbirinden. Orta nokta da biraz zor oluyor. Genelde bölümlerden daha rahat edinebilirsiniz. Kulüpler de faydalı tabii ki ama daha çok uzaktan işlediği için kulüpte çok böyle hani yakın arkadaş İlla ki çıkar, olan da vardır. Ama daha çok vakit geçireceğiniz bir kulüp varsa orada daha rahat arkadaş edinebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü işletme toplantılar vesaire hep online oldu genellikle. Yani çok az yüzde toplantı yapıldı. O yüzden çok fazla kaynaşılmadı. Ama online'dan dolayı da olabilir. Belki online olmazsa yüzde daha çok bir araya gelirsek daha güzel arkadaşlıklar ediniriz diye düşünüyorum.
Süper. Aslında dediğin gibi hani hem online dönemde birazcık buna hani engel oldu demeyelim de hani yavaşlattı birazcık daha dönemi ama tabii de gençler hani her yerde zaten arkadaş bulabiliyorlar.
Yani
O yüzden bence de hani aşırı çok çok zor bir durum yaşamazlar diye düşünüyorum.
yok, çekinmez.
Birazcık da aslında akademik kısma geçmek istiyorum. Birazcık da aslında akademik kısımda hani şunu sormak istiyorum. Ee, işte hani sen de zaten bir yıl oldu ama hem online dönemi gördün hem yüz yüze dönemi gördün. Hoca öğrenci alı- arasındaki ilişkiyi aslında merak ediyorum birazcık daha. Hani işte bizim üniversitede hani klasik bir soru vardı işte bırakan hoca var mı misali. Sizde hiç böyle bir e, efsanevi bir duyum oldu mu? Çünkü hani böyle hocalarımız yoktur. Sadece böyle bir söylenir aralarda bilirsin ki. Hani sizde böyle bir söylenti oldu mu? Bırakan hoca var mı? Ya da hocalar arasında böyle nasıl o öğrenci hoca ilişkisi?
Hocalarımız genel olarak mesela ulaşılması gayet kolay. Hani herkes çok rahat bilgilerini paylaşır. Hani gelin ulaşın, işte ben şu katta şu odadayım, hani gelebilirsiniz istediğiniz zaman gibi iyimser yaklaşıyorlar aslında. Bize hani kimse öyle mesafeli durmuyor. Özellikle online dönemde daha böyle yardımcı olmak istediler. İşte telefon numaraları verildi, işte WhatsApp grubu kurun, kurun vesaire denildi. Hani yine yardımcı olmak için uğraşıyor herkes. Maillere kısa sürede dönüyorlar. Bu da önemli bir şey. Yani hiç umursamayan da olabilir, vardır illa yani. Ama bizim hocalarımız genel olarak hep böyle iyimser ve öğrencilere yardımcı olmak için uğraşan insanlar oldu. Yani ben hep öyle denk geldim. Tabii ki zorlayan hocalarımız var, orası ayrı, sınavlar için konuşuyorum. Hani daha böyle e, zor not veren hocalarımız var. Her okulda vardır, olur böyle diyoruz. O yüzden biz çok sıkıntı yaşamıyoruz aslında. Hani genel olarak iyi hocalarımız. O konuda çok sıkıntımız yok. Ama tek tük çıkar vardır yani illaki. Bu şekilde genel olarak iyiler yani. Bir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar.
Aslında hani hem hocalar da gerçekten hani e, iyi ve hani köklü bir üniversitedeki hocalar da tabii ki de hani o kadar çok böyle öğrenci görünce ve artık böyle profesör vesaire olunca hem böyle ilişkileri de aslında daha e, belirli, daha böyle gözle görülebilir. Hani gördüğün, öğrendiğin şeyler oluyor. "Aa, evet işte bu hoca bize böyle yaklaşıyor falan filan diye. Hem alt dönemlere aktarım daha kolay oluyor böylelikle. Aslında hani birazcık da...
Bir de biz, ha, pardon lafını kestim de.
Hı, lütfen söyle.
İletişim fakültesi olduğumuz için ve çoğu hocalarımız da iletişim fakültesi çıkışlı. O yüzden bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Yani iletişimi güçlü insanlar yani. O yüzden bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çok rahat anlaşabiliyoruz.
Peki okulda hani özellikle bu son yıllarda çok fazlaca var. Uluslararası öğrenciler geliyor, yabancı öğrenciler geliyor okula. Peki ya sizin fakültenizde, sizin bölümünüzde yabancı öğrenci oranı nasıl?
Bizde Türk ağırlıklı aslında. Zaten bizim bölümümüz çok kalabalık bir şey bölüm değil. E, Genelde altmış yüz kişi arasında değişiyor. E, Yani yüzde onluk belki vardır yoktur, öyle söyleyeyim size, yani çok az. Ama Erasmus tarzı hani programlarla gelen öğrenciler de var. Okulda görüyoruz hani yabancı öğrencileri. Var, yok değil ama bölüm açısından konuşursam bizim sınıfta bu oran çok düşük.
Anladım. Peki ya sizin Erasmus imkanlarınız var mı? Hani yararlanmayı mesela sen düşünüyor musun ileriki dönemler için?
E, Var. E, Erasmus var. Mevlana Farabi'de yapıyorlar diye duymuştum. E, Ben düşünüyordum aslında ama bu hibe olayları değişti. Hani çok zor hibe veriliyor artık. O yüzden hani o parayla yüksek mi yaparım acaba diye de düşünüyorum. Onu tamamen sonra bakacağız. O çok sonraki bir plan. <laughs> Ama var biliyorum. Ve gidecek arkadaşlarım da var bu dönem yani gördüm. Genelde Almanya'ya gidiyorlar. Çoğu kişi Almanya'ya çıkmış. Onu da söyleyeyim. Polonya vardı, onu görmüştüm. Ya güzel yerlere gidiliyor. Hiçbir sıkıntı olmaz yani.
Harika. Aslında hani hem böyle son iki üç tane soru kaldı ama şunu sormak istiyorum. üç tane okulunla alakalı beğendiğin, işte çok iyi dediğin, evet iyi ki Marmara dediğin, üç tane iyi özellik, üç tane de beğenmediğin, kötü demeyelim de işte geliştirmeye açık olduğunu düşündüğün üç tane de kötü özellik, yani kötü artık diyelim, e, özellik alabilir miyiz?
Tabii. Marmara zaten e, sosyal bilimlere daha yatkın bir okul. O yüzden e, sözel bölüm düşünüyorsanız kesinlikle Marmara çok iyi bir tercih olabilir sizin için. Yani benim de tercih etmemde en büyük etkenlerden biri o oldu. Hani hocalarımız da bu tarz ilerliyor. Daha çok okumaya, yani makale okumaya ve daha çok e, teorik bilgileri de eksik bırakmamaya çalışıyorlar. Bu önemli bir şey. Yani mesleki hayatımız için de öyle. İş açısından da aslında C V'nize Marmara yazması önemli bir artı. Hani ismi var deniliyor ya, kesinlikle öyle ve hocaların da çok büyük katkıları oluyor bu konuda. Hani ufuk açıcı dersin ya, gerçekten hocalar öyle. Hani bir şey söylüyor. Aa evet çok doğru aslında falan oluyorsunuz yani. Bu konudan da çok iyi. Ee, Konumu da çok güzel ve konumuyla alakalı aslında sosyalleşmenizi çok etkiliyor. Yani Kadıköy'e yakınlık, işte caddeye yakınlık, bir etkinlik olacak. Hani mekan aramıyorsunuz. İstediğiniz yere gidip istediğiniz insanlarla sosyalleşebiliyorsunuz. Zaten okulun karşısı olduğu için de genelde Marmaralılar o kafelerde takılıyorlar. Hani oradan bile çok rahat arkadaş edinebilirsiniz yani. Kötü özellik şey diyormuşum. Hangisini söyleyeyim?
Ee, kötü özellik bir tık fazla zor olabilir yani. Daha çok çalışmak ve daha çok emek göstermek gerekebilir diğer okullara göre. Çünkü hocalarımız biraz zorlamayı seviyorlar. Ama alıştık artık onlara da. Onlar da böyle diyelim, ne yapalım. Yani ders çalışmayı falan sevmiyorsunuz. Marmara iyi bir tercih olmayabilir sizin için, bunu söyleyeyim. Ee, başka düşünüyorum. Etkinlik yapamıyoruz. Yapmıyorlar. Yani keşke etkinlik yapabilsek. Daha güzel olur. Hem okul açısından hem okulun sosyalleşmesi açısından daha iyi olabilir. Bir de okulda bizim market yok ya. Market niye yok bizim okulda ben bilmiyorum. Lütfen Marmara'ya market açabilir miyiz?
İl, ihtiyaç diye böyle.
Evet, yani bir de kampüsümüz de büyük. Hani dışarı çıkmak falan yine en az on on beş dakika alıyor. Hani acil bir ihtiyaç market iyi olabilir.
Evet, aslında hani dediğin gibi her üniversitenin bence geliştirilmeye açık birçok özelliği var. Önemli olan da aslında üniversitenin yönetiminde bunları alıp hani gerçekten yapıcı bir eleştiri olarak alıp bunları aynı zamanda uygulaması. İnanıyoruz ki biz de hani Marmara'da zaten çok köklü bir üniversite ve birçok öğrencisi de var. Bu kesinlikle bence sizin de hani işte sorunlarınızı ya da eleştirilerinizi bence dikkate alıyorlardır. Aslında hani hem bu son soru şunu da sormak istiyorum. Hani birazcık da bahsettin de ulaşımdan falan filan işte yemekhane, yemek fiyatları ya da işte yurt imkanları var mı? Birazcık da son olarak bunlardan bahsedebilir misin bize?
Tabii. Evet, Göztepe'de iki tane kız yurdu var diye biliyorum. Erkek yurdu görmedim ama kız yurdu var Göztepe'de, onu biliyorum. Yurtlar kalabalıkmış, öyle duydum arkadaşlarımdan. E, Yemekhane, yemekhane çok güzel değil açıkçası. Yani öyle bayıla bayıla yemiyor kimse. Tamamen hani fiyat performans açısından bakıyor herkes. Çoğu okulda da böyledir diye düşünüyorum zaten. Marmara'ya özel bir şey değil. E, yemek beş liraydı geçen sene. Bu sene ne olur bilmiyorum. Yani genelde yemekhanede yiyoruz ama hani çok bize hitap etmeyen yemek çıktığında da zaten okula yakın yerler var. Oraları tercih edebiliyoruz. Bir sıkıntı olmuyor yani. Bir şekilde doyuyoruz. Okulun içinde de yemek yerleri var. Hani isterseniz oraları da tercih edebilirsiniz. Tabii oralar bir tık daha pahalı kaçıyor. Hani yemekhane ya da dışarıya göre. Ama bir şekilde bulunuyor yani, sıkıntı olmaz.
Süper. Aslında hani sen de özetledin hani her öğrenciyi her aslında sosyoekonomik duruma göre bir yer illa bulunuyor her şekilde. Ee, Aslında ben de hani böyle bitirdik de şeyi sorma, sormak istiyorum sana.
Kesinlikle.
Aslında senden birazcık da düşüncelerini almak istiyorum. İşte hani on sekiz yaşındaki Bilge mesela şu anda işte tercih yapıyor ya da işte bunu izleyen birçok arkadaşımız olacak eminim ki. Belki şu an işte bunu aylar sonrası işte kışın artık çalışmaktan çok yorulmuşken, artık edebiyattan çok çok çözmeye yorulmuşken işte bir motivasyon olarak belki de izleyecekler. Onlara tavsiyen ne olur?
Yani okuma, bu bölümü düşünen varsa, çünkü bu bölüm çok önyargılı yaklaşılan bir bölüm. İlk başta buradan başlayayım. Hani iki yıllık alternatifler de var. O yüzden hani kim, atıyorum soracaklar size ne okuyorsunuz? Halkla ilişkiler diyeceksiniz. Olsun falan yapıyorlar. Hani böyle karşılanan bir bölüm. Farkındayım bu önyargının, yani ben de yaşadım. Tercih edecek çoğu kişi de yaşamıştır diye düşünüyorum. Hani niye bu bölümü tercih ettin ki? İşte öğretmenlik yazsaydın. Hani bu puanla, puanla niye ziyan ediyorsun falan denildi bana yani. Ama siz ne istediğinizi iyi bilin. Ona göre hayır ben bu bölümü okuyacağım ve bu bölümü okumak istiyorum diyorsanız zaten diğerlerinin ne dediğini çok umursamayın açıkçası. İş olarak da hiç dert etmeyin. Marmara'da okuyacaksanız illa ki illa kendinizi geliştirirseniz zaten çok iyi yerlere geleceksiniz eminim. Okul bu konuda çok önemli. Gerçekten hani çok tercih edilen bir okul zaten Marmara. Bölümümüz çok kapsamlı. Hani ister reklamcı olun, ister insan kaynakları, ister pazarlama alanında kendinizi geliştirin. Bir şekilde bir yerden tutulacaksınız. Yani endişeniz olmasın. Ee, çalışmaya devam edin. Marmara iyi bir okul. Gelebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum Bilge, katıldığın için, bize böyle deneyimlerini hem düşüncelerini paylaştığın için. Senin nezdinde de aslında bu videoyu izleyen tüm arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. E, Güzel bir tercih dönemi olur umarım herkes için. Lütfen bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın.
Umarım.
Aynı zamanda yorumlarda da belki istediğiniz bölümlerden bahsedebilirsiniz ya da e, Bilge'ye olan sorularınız vardır. Bölümle alakalı, üniversiteyle ara- alakalı sorularınız vardır. Lütfen onları da yazın. Bilge gördükçe cevaplayacaktır. Bilge göremese de bizim ekibimiz zaten güncel olarak kontrol ediyor. Biz en kısa sürede Bilge'ye soruları ulaştıracağız. Tekrardan çok teşekkür ederim Bilge geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Çok keyifliydi benim için.
Görüşmek üzere diyorum sana.
Görüşürüz.